Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Neyse go go.
Lan oyunum gitti. A sonra diyor.
Bende de gitti. Bildemin boklu dayı.
Bende var.
Oğlum oyun gidiyor.
Benim de.
Brimstone'la gidiyor.
Ana.
Sunucu göt oldu.
Burası.
Sunucu göt oldu beyler.
Sunucu, sunucu Allah'ına kavuşuyor.
Abi ne yapıyorsunuz?
Girdiler vallahi.
Oğlum düştüm, oyundan düştüm.
Ben de.
Ha, tekrar bağlandınız.
Böyle.
Spike yerleştirildi.
Sarsıyorum.
Üç can. Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Arkada o da arkada arkada içeride içeride.
Oğlum içerideymiş ya la. Oğlum doğru düzgün info verin la.
Dedim oğlum.
Ayakta kalan son
Oğlum one H P'yim, nereye gidiyorsun?
Ace'im gitti la.
Bana ne amına. Bu ne lan? Bu ne lan? Benimkinin çakması amına.
Ucuz yönlü Ghost'ayı.
Şehrimin bana Zaten fazla uzak kaldım.
Para borsa Ghost.
Bu işi çabuk bitirelim.
Ebahir.
Ben kaçar.
Ne? Ne oğlum? Neye gülüyorsun?
Eyvah dediğine gibi.
Hızlı hızlı. Bu taraftan.
Ee,
A'da Cypher var.
Oğlum arka geldi kan.
Oğlum kapıyı kim kapattı?
Gel.
Base'den dolandı değil mi o? Sapık.
İçeride.
Çöz çöz.
Çöz çöz.
Ultim hazır.
En sevdiğim kanal.
Benimsin Reyna.
Öyle deme.
Aa.
Severiz.
Lan öldüm ya. Nasıl ensesine gitmiyor ya? Kap aim kafasının üstünde ya. Kim böyle oyunu ya? Nerede abi? Finalse gir.
Bir düşman kaldı.
O otistik nerede?
Spike A'da düştü.
Sarsıldı koş.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Kaan gel gel. Gel gel taktiği yaptık. Gel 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 taktiği yaptık ha. Aa ben save değilim ki.
Ne amına koyayım, neyin taktiği?
Öldüm öldüm. Orospu öldüm.
Yürü.
Spike B'de düştü.
Yılan gibi bak harcın.
Bir düşman kaldı.
Helal yavrum.
Hadi gece oyunun aldınız.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Oh my gosh bro, what the fuck.
Ya Allah Allah.
Harbi ya, ne yaptın be abim? Yani vuramadın.
Ah be. Nasıl olur ya? Tabii ki.
Çok <laughs>
Gözünü seveyim, ne yapıyorsun be?
Ya Allah'ın içine bakar mısın?
Ne diyorsun oğlum?
Ama siz Özlem'in taklidini mi yapıyorsunuz sabahtan beri?
Tabii ki.
Ben kaçar.
Tabii ki.
B var, B var, B var.
Hızlı hızlı.
Varsa var kardeş, bizden var ama.
Tabii ki.
Girdi site.
Ananızı sikeyim ananızı. Ananızı.
Küfür etmez misin? Yakışmıyor.
Tabii ki. Hop aldı ağzına burada.
Bu ne oğlum, buraya niye ateş attı bu amına?
Killjoy'un aim, Grim'in aim şaka mı? Kaan'ın mallık şaka mı?
Tabii ki.
Hadi bakalım Neon. Göster şu K S K'nin kerametini.
Kaan bizim YouTube niye durdu ya?
Video çekmiyor çünkü.
Hayır, video çekmiyoruz. O görüntülenenler de görüntülenmiyor.
Görüntülenenler de görüntülenmiyor diye bir cümle yok. Ya hayır.
Ne? Akış durdu, akış.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Karı ne diyorsun ya?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Yakıştırılır.
Ekipte çıldırmaca.
Spike yerleştirildi.
Ekip yok.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çiftle çiftle çiftle. Koşma.
Kaan e, dört iken chat'e bir şey yazdım. Onu blurlar mısın kardeşim? Keser misin orayı?
Ya niye uğraştırıyorsun beni?
Mid'den gitsene.
Rahat dursana amına koyayım.
Mid'den git, mid'den lan.
Yok.
Ha, git oradan.
Ölmem kardeş ben, rahat olsan.
Spike yerleştirildi.
Ay aim'in dönme şekli şaka mı? Kitlenmesi şaka mı?
E baba değerleri nerede? O da burada. Ne vuruyorum lan Ömer?
O aim'in kitleniş şaka mı?
İşe yarayacağını mı sandın? Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hadi hadi hadi.
Kankay, kankay oraya ulti atacağım. Oraya ulti atacağım. Geri gel.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ölmedi lan.
<clears throat>
Kör attım.
Gözlerini kapatalım.
Öldüm.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ömer sikecekler beni. Bak şimdi izle. Oğlum arkadan geldi ama ya.
Ayakta kalan son.
Ben saymam ki bunu.
Onlar da saymıyor şu an.
Bütün özgür haklarını elinden alarak seni kayıt, kayıt altına alıyorum kardeşim.
Hızlı hızlı.
İzin veriyor musun? Müsaaden var mı?
Hadi hadi hadi.
Yok dese de bir gülse.
Zafer hayattır.
Ha. İzin aldık dayı. S S alın burayı. Allah biz sövüyoruz ya çok şey. B mi var dayı? Galiba B.
Yok bir şey.
Peki.
Ultim hazır.
Mal. Arka var, arka var.
Bir düşman kaldı.
Mid de en son.
Spike B'de düştü. Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Sensiz niye? Hep olurum hazan geceleri. Alışamadım son gidişine.
Ben kaçar.
<laughs> Ne yazmış chat'e? Kayıt altı danızız. Kayıt
<laughs> Altıdan uzun. <laughs>
altı danızın.
B B B B B.
Ya B bura mıydı lan kadın?
Girdi.
Hadi hadi hadi.
B tecavüz. Oo.
Spike yerleştirildi.
Arkadaş. Aga spama.
Hep bait diyorsunuz. Hep bait diyorsunuz.
Körüm oğlum.
Phoenix düştü.
Otur spike otur spike otur.
Bölge temiz.
Beni korur musunuz beyler? Ölürüm yoksa.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Bak şimdi.
Unutmayın. Mermiler acıtır. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Brim şuraya iki smoke indir. İki smoke indir.
Dolduruyorum.
Allah middeymişim lan, ben öldüm.
Kim öldürdü kardeş seni? O mid kalabalık. Lan E'ye basamadım lan.
Hadi hadi hadi.
Short'tan B beyler.
Ebo bu şarkının gazıyla koydun adamlara.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Spike burada. Kuvvet işareti burada.
Vay anasını ya. Şunun sesi çok çıkıyor.
Bu da sonuncusuydu.
Of. Arjun N P C gibi davranıyor ortalıkta bak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hı hı.
Yarıladık. Tasarrufa gerek.
Bana silah atsana Kaan. Kendinden fantom atsana. Daha ben hiç ulti kullanmadım lan. Niye kullanmamışsam?
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Vay Arjun sana diyor Kaan.
B var.
Seni izliyorum yavrum dört bin.
Kuvvet işareti
Bakayım Arjun'un cross'una.
Arjun cross'u iyi bu arada.
B girdi.
burası.
Kambur gel lan cross'u.
Dibine.
Oo bir dakika orada birim var. Aa birini öldürdü.
seksen Sage yetmiş iki biri.
Spike yerleştirildi. Skandal.
Duman atıyorum. Dolduruyorum.
Oğlum arkamda lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktı çıktı.
Ananı sikeyim ya. Timingini sikeyim.
Taraf değiştiriliyor.
Ma bana numara. Aha.
Ne diyorsun amına koyayım? Bana bir ghost at ya. Ne var yavrum senin ghost'ta? Düzmüş.
Dolduruyorum. Tak tak.
Cross'u iyi, cross'u sevdim. Oğlum o aldı.
Ben attım o ghost'u.
Bir tane daha bana at.
Hayır bana gelmedi. Sen de oğlum yere.
Teçhizat lazım.
Hızlı.
Tak tak.
Harcın cross'unu iyi bebeğim. Sevdim.
Hadi hadi hadi.
Hadi sarsıyorum soldan girin. Sarsıyorum soldan gir.
Ben kaçar.
Sarsıyorum gir soldan A'ya. A'ya gir. A'ya A'ya A'ya.
Hadi hadi hadi.
A.
Bağırma oğlum milletin içinde.
Hızlı hızlı. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
E bari yukarıda öldü. Is dead. Oo.
Site var site.
Solda var. Öldü. Sol var.
Haydi öldü.
Oğlum beni nereden gördü bu am? Arjun o nasıl oğlum, o nasıl cross lan?
Bir düşman kaldı.
Ne yap? Piç etmişsin cross'u. Hadi vurdun vurdun önünde.
Lan,
Attın bıçağını. Attın lan. Helal lan.
<laughs> Benim beyit şaka mı?
Helal lan sana.
Benim beyit şaka mı? Ben olmasa basamazlar arkadaşlar şimdi.
A- Arjun Show'da.
Onlar birer pil.
<laughs> Arkadaşlar.
Benim şarjım azaldı.
Ben bir cacı oynayayım ya.
Ben kaçar.
Sikeceğim nefes borunu da soluğunu da şimdi am. Hasbinallah, gece gece tribe sokuyor lavuk beni ya.
Tam burnum, burnumun tam önünde tutuyorum ya yanlışlıkla.
Baba A- Amerika bak.
Oğlum da nasıl yanlışlıkla öyle bir şey olabiliyor ya?
Ne bileyim.
Hadi göreyim.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Burası. Dolduruyorum.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Gözcü yerleştiriliyor. Ne görecekler ki?
İki var ya.
Böcek.
Dolduruyorum.
Arka geliyor. Arjun yanlış duymadıysam.
Bir düşman kaldı.
Solda pompalı.
Bende. Bende tek mermi. Ama ben havat.
Pompalıyı alsana burada. Pompalıyı.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Dolduruyorum.
Beyler ranklar ne?
Teçhizat lazım.
Ver siktir git ya. O kadar param var.
<laughs> Benim ekonomi şaka mı?
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Beyler ya ben böyle manita yapıp böyle onunla uyumak istiyorum. Hele şu dönem yani. Evde boş. Ama uyumak istiyorum sadece.
Ben kaçar.
Sadece uyumak. Ananı s-
Spike ortada düştü.
E hayır, buraya giremeyiz biz, ben sana söyleyeyim.
mouse kırdım.
elli tane trap vardır burada ama.
Bana da öyle geliyor.
Onu bana salsana, ultim, gel ultim geldiydi.
Şaka bu arada ya kanka. Kaan burayı da kese.
Ne dedin?
Kötü imaj vermeyek. Kesmezsen telif atarım. Ha, dava açarım. Her şey yaparım. Beni yayınladı diye.
Spike bende. Ultim hazır.
Hiçbir türlü videoda sesimin kullanılmasını kabul etmiyorum. Tamam bak, ha, buradan da bunu bildiriyorum. Orayı eğer kesmezse videonun yayınlanmasını bilmiyorum.
Peki burayı kesersem?
<laughs>
Bir düşman kaldı. Böcek.
Ya altına yorum atarsam.
Ya yorumları kapatırsam?
Ya Cimer'e videoyu iletirsem.
Allah kerim. Cimer'de artık izlesin otuz dakika videoyu.
<laughs> Lol lol şey e, şey, Cimer'e
<laughs> Siktir git.
hayır arkadaşlar böyle şey mi? Burayı kesen vallahi içeri alırlar. Amımıza korlar kan.
Şaka oğlum, ciddiye almayın amına koyayım. Ne salak adamlarsınız amına koyayım ya.
Öldüm. Arjin Allah'ım ya Rabbim bak tövbe estağfurullah. Kardeşim niye vurmuyorsun? Otistik.
Oğlum piklesene, neyi bekliyorsun amına koyayım?
Kim? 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 Dostum. Ebail öldü.
Bir düşman kaldı.
Ha, yalanı gördün mü? Yalanı gördün mü?
Tek mermi izle.
Ay!
Ya.
Ay. Yürü.
Son sayı.
Bana ne amık?
Hadi hadi hadi.
Sorduk mu aslan? Ha?
bin yirmi dörde bin seksen oynuyorum yavrum ben de.
Z raporu mu veriyorsun bana? Arjin.
Ben kaçar.
Ah. Götünü osurayım o zaman.
Oğlum niye sövüyorum? Sikerim ben.
Götünü osurayım dedim. Ne dedim? Hoşlanmaz mısın kardeşim? Böyle gıdıklanıyor falan böyle götün. Osururken.
A'da düşman var.
Ananı s-
yedi o Sage o.
Aşağı var aşağı var. Baba o Sage yukarı çıkacak bak bak ben biliyorum kardeşim ben Sage main'im.
<laughs> Kelle uzatıyor bak. O ne yapıyor?
Bak mal bak bak bak.
O ne oğlum, arka arkaya nasıl sıkabiliyorsunuz siz? Ben sıkamıyorum.
Spike nerede amına?
Bir düşman kaldı.
O yetmiş iki yedi.
Çok güçlü lan bu silah. Bu silah çok güçlü yalnız. Fark ettiniz mi? Silahın oto gibi bir şey amına koyayım ve yüz kırk vuruyor tanesini.
O, o, bak orospu.
Mal.
Bu gidişle kefen
Gördün mü benim vuruşu?
Kazandı.
La YouTube'a at da şikayet edelim. Eşek sürüsü.
In New York, I merely rock. Hiding in my socks. Running from a op. And I shoot at up. And I'm on the block. And I'm on the block. In New York, I merely rock. Hiding in my sock. Hiding in my sock. Selling every rock.